Sağlıklı yaşamın sırrı diye gösterilen süper besinlerin bir de kolay ulaşılabilenleri var ki hiç kuşkusuz onlar daha albenili. Doğayı arkamıza aldık mı sağlıklı yaşamanın sırrına da vakıf oluyoruz aslında. Protein, mineral, vitamin ve magnezyum deposu bu besinlerin şifa bombası besinlerin sağlığımıza faydaları oldukça fazla. İşte sağlıklı beslenme denince uzmanların listelerinin ön sıralarında yer alan, özellikle magnezyum eksikliğinde tüketebileceğimiz şifalı besinler ve faydaları. Tatlı patates kan şekerini düzenler, karaciğer, cilt ve prostat kanser riskini azaltır, zengin lif ve magnezyum içeriği nedeniyle sindirim sistemi için çok yararlıdır. Göz ve karaciğer hastalıklarına karşı son derece yararlıdır. Badem beyin gelişimini destekler, düzenli olarak tüketildiğinde vücudun kolesterol seviyesini düzenler, içerdiği fosfor sayesinde osteoporoz gibi yaşa bağlı sorunların başlamasını önlerken kemik ve diş yapısının güçlendirilmesinde katkı sağlar. Kızılcık idrar yolu enfeksiyonlarına iyi gelir. Kalp rahatsızlıklarına yakalanma riskini azaltır, diş çürümelerini, solunum enfeksiyonlarını önler. Dut saç dökülmesine karşı kullanılır. Fazla miktarda antioksidan içerir. Bu nedenle birçok hastalığın tedavisinde ve cilt bakım malzemelerinde kullanılmaktadır. Avokado vitamin ve mineral deposudur. Bol liflidir. Bu nedenle sindirim sistemini düzenler, kolesterolü dengeler, göz sağlığını korur. Tarçın doğal bir mikrop önleyicidir. Kan şekerinin düşürülmesinde destek olur. Hafızayı geliştirir, metabolizmanın yağ ve şekeri işlemesini düzenlediği için kolesterolün düşürülmesinde etkilidir. Kinoa glutensiz olup besin değeri yüksektir. Tam protein kaynağıdır. Yani vücudun ihtiyacı olan amino asitleri sağlar. Kilo kontrolünü sağlar, sindirim sistemini düzenler. İçerisinde bulunan yüksek miktardaki magnezyum minerali sayesinde damarları rahatlatarak şiddetli baş ağrılarının giderilmesini sağlar. Yaban mersini kan şekerini düzenler, bol antioksidan içerir, idrar yollarını temizler, görme kaybı gibi aksaklıkların giderilmesinde yardımcıdır, kalbi onarır, beyin fonksiyonlarını güçlendirir, sindirim sistemini düzenler. Ceviz içerisinde bulundurduğu omega 3 yağ asitleri sayesinde kalp sağlığının korunmasında destekçidir. Kalp ve damar hastalıklarını tedavi eder, lif içeriği bol olduğu için sindirim sisteminin düzenlenmesine yardımcı olur.